Değerli arkadaşlar merhaba. 10. sınıf İngilizce dersi 2. dönem 2. yazılı örnek senaryo çözümleri videosuna hoş geldiniz. Birinci senaryodaki ilk sorumuzla başlayalım. Read the text below and write down the correct vacation type. Aşağıdaki metni okuyup doğru tatil türlerini yazmamız istenmiş. İlk cümlemizi okuyalım. Imagine that you are at a sunny beach with soft sand and clear blue water. You can sunbathe or swim. Eating tasty seafood or reading a book under a beach umbrella makes you relaxed and happy. Bu cümlede güneşli bir plajda güneşlenmeyi veya berrak mavi sularda yüzmeyi hayal edin denmiş. O halde buradaki tatil türü için beach yazabiliriz. B'deki cümleye bakalım. Picture yourself in a snowy place. You can ski down slopes or stay warm by a fire with hot cocoa. It's a magical time to have new memories. Bu cümlede kendimizi karlı bir yerde hayal etmemiz istenmiş. Tepelerden aşağı kayabileceğimiz veya sıcak çikolatayla ateşin yanında oturabileceğimiz söylenmiş. O halde bunun bir kış tatili olduğunu söyleyebiliriz ve boşluğa winter yazabiliriz. C'yi okuyalım birlikte. Go on a trip to learn about different traditions. Visit historical sites, try new foods, and see interesting places like temples and museums. It's a journey to understand how people live in various parts of the world. Bu cümlede farklı gelenekleri öğrenmek için geziye çıkın, tarihi yerleri ziyaret edin, yeni yemekleri deneyin ve mabet, müze gibi yerleri görün denmiş. Ve bu tatil türünün dünyanın çeşitli yerlerinde insanların nasıl yaşadığını anlamamızı sağlayan bir tür olduğu söylenmiş. O halde bunun bir kültür tatili olduğunu söyleyebiliriz ve boşluğu culture yazarak tamamlayabiliriz. Son olarak D'yi okuyalım. Imagine yourself on a big boat for a special trip. You can relax, eat good food and explore new places. It's an exciting experience. Bu cümlede kendinizi özel bir gezi için büyük bir teknede hayal edin denmiş. Rahatlayabilir, güzel yemekler yiyebilir ve yeni yerler keşfedebilirsiniz. Bunun heyecan verici bir deneyim olduğundan bahsedilmiş. On a big boat ifadesinden yola çıkarak bunun bir gemi turu olduğunu söyleyebiliriz ve boşluğu cruise yazarak tamamlayabiliriz arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Read the brochure below about helpful tips at home and complete the sentences. Soruda evde yararlı olabilecek ipuçları ile ilgili verilen broşürü okuyup boşlukları tamamlamamız istenmiş arkadaşlar.
Bir numaralı ipucumuzu okuyalım. Use a mixture of vinegar and water to clean windows and mirrors for a fresh shine. Bu ipucunda parlak ayna ve camlar için karbonatlı su kullanabileceğimiz söylenmiş. İkinci ipucuna bakalım. Microfiber cloths are excellent for dusting because they trap dust particles effectively without spreading them around. İkinci ipucunda tozları etkili bir şekilde almak için mikrofiber bezlerin harika bir yol olduğu ifade edilmiş. Son ipucuna bakalım birlikte. When packing fragile items for a move or storage, use towels or clothing as extra padding to protect them. Bu ipucunda da taşımak ya da saklamak için kırılgan eşyaları paketlerken havlu veya kıyafetlerden yararlanabileceğimiz söylenmiş. Bu bilgiler doğrultusunda cümlelerimizi tamamlayalım. A'daki "If you want to trap dust effectively", etkili bir şekilde toz almak istiyorsanız ifadesini, ikinci ipucundaki bilgilerden yararlanarak "You can use microfiber clothes", yani mikrofiber bez kullanabilirsiniz şeklinde tamamlayabiliriz. B'deki "If you want to protect fragile items for storage" ifadesini üçüncü ipucundan hareketle "You may use towels or clothing as extra padding" şeklinde tamamlayabiliriz. Son olarak C'deki "If you want shining windows and mirrors", yani parıldayan, ışıldayan cam ve aynalar istiyorsanız ifadesini birinci ipucundan hareketle "You can use a mixture of vinegar and water", sirke ve su karışımı kullanabilirsiniz şeklinde tamamlayabiliriz. Üçüncü soru. Read the text about the festivals below and complete the table. Soruda aşağıdaki festivallerle ilgili verilen metni okuyup tabloyu tamamlamamız istenmiş. Metinde Lee, Sam ve Haruki kendi ülkelerindeki bir festivalden bahsetmişler. Tabloya festivalin ülkesini, ismini ve festivaldeki etkinlikleri yerleştirmemiz istenmiş. Lee'yi okuyalım. In China, we celebrate the Mid-Autumn Festival. It's also called the Moon Festival. Festival Çin'de gerçekleşiyormuş ve festivalin ismi Mid-Autumn veya Moon Festival'mış. Bunları tablomuza yerleştirelim ve devam edelim. Families gather to enjoy a special dinner and eat mooncakes, which are sweet pastries. The night sky is filled with lanterns, making it a beautiful sight. Aileler bu festivalde özel bir akşam yemeği için ya da ay çörekleri yemek için bir araya geliyorlarmış ve gökyüzü fenerlerle doluyormuş. Bunları da festival etkinlikleri kısmına yerleştirebiliriz. Şimdi benzer şekilde Sam'e bakalım. I'm from Australia. We have a fun festival called Australia Day on the 26th of January.
People enjoy outdoor activities like barbecues and beach parties. There are fireworks at night and everyone wears patriotic colors. Festivalimiz Avustralya'da gerçekleşiyormuş ve festivalin ismi Australia Day'miş. Bu festivalde insanlar barbekü ve kumsal partileri düzenliyorlarmış ve bugün de herkes bayraklarının renklerinde giyiniyormuş. Bunları da tablomuza bu şekilde yerleştirebiliriz. Son olarak Haruki'yi okuyalım. I'm from Japan and we celebrate Sakura Matsuri, the Cherry Blossom Festival. It happens in spring when cherry blossoms bloom. People have picnics under the cherry trees, enjoying beautiful flowers. There are traditional dances and performances. It's a time to appreciate nature's beauty. Festival Japonya'da gerçekleşiyormuş ve festivalin ismi Sakura Matsuri'ymiş. Bu festivalde insanlar kiraz ağaçlarının altında piknik yapıyorlarmış. Ayrıca geleneksel danslarını ediyorlarmış. Bunları da festival etkinliklerinin kısmına yazabiliriz. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Read the text below and answer the questions. Metni okuyup soruları cevaplandırmamız istenmiş. Metnimizi okuyalım. In the 1980s, the first cell phones were big and heavy like a brick. You could only use them to talk, and calls were expensive. In the 1990s, phones got smaller and lighter. This is also when texting became a popular way to chat with friends. Around the year 2000, cameras were added to cell phones so we could take pictures with them. Cell phones got internet access, letting us explore the web and play games in 2010s. Today, our cell phones are like small computers. We can do almost everything with them. Metnimizde cep telefonlarının gelişim süreciyle ilgili bilgilere yer verilmiş. Şimdi sorularımızı cevaplandıralım birlikte. A'da "When did texting become a popular way to chat" ifadesiyle mesajlaşmanın ne zaman popüler bir sohbet şekli olduğu sorulmuş. Metinde ilgili cümlede 1990'larda telefonların küçüldüğü ve daha hafif olduğu, aynı yıl mesajlaşmanın popüler olduğu söylenmiş. Bu durumda sorumuzu "It became popular in 1990s" şeklinde ya da kısaca "in 1990s" şeklinde cevaplandırabiliriz. B'yi okuyalım. In what ways did people use the cell phones in 2010s? Bu sorumuzda insanlar 2010'larda cep telefonunu ne için kullanırlardı denilmiş. Metinde ilgili cümlede 2010'larda cep telefonlarının interneti olduğu, böylece insanların internette araştırma yapıp oyun oynayabildikleri ifade edilmiş. O halde sorumuzu "People could explore the web and play games in 2010s" şeklinde cevaplandırabiliriz. Beşinci soru. Read the definition of netiquette and write down a paragraph including at least three sentences about the problems that can happen if we don't follow netiquette. Netiket kelimesinin tanımını okuyup ve netikete uymazsak olabilecek problemlerle ilgili en az 3 cümleden oluşan bir paragraf yazmamız istenmiş. Öncelikle netiket tanımını birlikte okuyalım arkadaşlar. The commonly accepted rules for polite behavior when communicating with other people on the internet. Başkalarıyla internette iletişim kurarken nezaketli davranışlar için ortak kabul gören kurallar anlamına geliyormuş. Bu kurallara uymazsak neler olabileceğiyle ilgili bir paragraf yazmamız istenmişti bizden. Yazılan paragraf kullanılacak cümle yapılarına ve ifadelerine göre değişiklik gösterebilir. Ancak önemli olan paragrafımızın en az 3 cümleden oluşmasıdır. Şimdi verilen örnek cevabı birlikte okuyalım arkadaşlar. While using the internet, we should follow netiquette. If we don't follow it, we can face some problems. For example, if we say mean things to people, it can hurt their feelings and make the situation worse. Additionally, if we don't clearly express our intentions, others might not understand us and become confused. Sharing too much personal information or sending an excessive number of messages can also make others uncomfortable. Therefore, we should remember that it's important to be nice and considerate when we are online. Örnek cevabımızda kurallara uymadığımızda karşılaşabileceğimiz bazı problemlere örnek gösterilmiş. Mesela insanlara kaba şeyler söylediğimizde onların duygularını incitebileceğimiz, niyetlerimizi açıkça söylemediğimizde onlarda kafa karışıklığına neden olabileceğimiz ifade edilmiş. Siz de örnekten yararlanarak benzer problemler hakkında bir paragraf oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Sıradaki sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Read the text below and write down the correct words matching the given definitions. Soruda metni okumamız ve verilen tanımlara karşılık gelen doğru kelimeleri yazmamız istenmiş. Metnimizi okuyalım. We can consider Canan Dağdeviren a heroine because of her contributions to healthcare and science. She is a clever scientist from Istanbul, Turkey. After studying physics engineering at the Hacettepe University, she obtained a Master of Science degree from Sabancı University. Then she won a scholarship for study in the United States. She conducted research on material science and engineering there. She invented wearable sensors capable of monitoring vital signs which detect health conditions of people.
Metinde bilim insanı olan Canan Dağdeviren'le ilgili bazı bilgilere yer verilmiş. Şimdi aşağıda verilen tanımları okuyalım ve cümlede geçen kelimelerle eşleştirelim arkadaşlar. A woman who is admired for doing something extremely brave ifadesiyle oldukça cesur bir şeyi yaptığı için hayran olunan kadın denmiş. İlk cümlede geçen heroine kelimesini bu tanımla eşleştirebiliriz arkadaşlar. B'yi okuyalım. To get something that you want, especially through your own effort, skill or work. Bu ifadeyle kısaca istenilen bir şeyi elde etmek denilmiş. Metinde geçen Sabancı Üniversitesi'nden bir master derecesi aldı cümlesindeki obtain bu anlama gelmektedir. Verilen kelimeyi tanımın karşılığı olarak yazalım arkadaşlar. Son olarak an amount of money that is given to someone by an educational organization to help pay for their education ifadesiyle bir eğitim kurumu tarafından birinin eğitimini desteklemek için verilen para denmiş. Metinde geçen Amerika'da çalışmak için bir burs kazandı ifadesindeki scholarship bu anlama gelmektedir. Bu kelimeyi de verilen tanımın karşılığı olarak yazıyoruz. İkinci senaryo, birinci soru. Prepare a travel guide of a city you have visited, completing all the parts of the poster below. Soruda bizden ziyaret ettiğimiz bir şehirle ilgili aşağıdaki posterde verilen bütün bölümleri tamamlayarak bir gezi rehberi hazırlamamız istenmiş. Verilecek cevaplar seçilen şehre göre farklılık gösterecektir. Ancak önemli olan şehirle ilgili olarak yöresel yemekler, yer ve ulaşım, alışveriş, kalacak yer ve turistik yerler başlıklarının hepsinin doldurulmasıdır. Örnek cevapta yer olarak Bursa seçilmiş. Yöresel yemekler olarak İskender kebap ve kestane şekeri verilmiş. Yer ve ulaşım için Türkiye'nin kuzeybatısında olduğu söylenmiş. Ulaşım için de otobüs, uçak, şehir içinde tramvay ve taksi seçeneklerinden yararlanılabileceği söylenmiş. Alışveriş başlığında ipek şallar ve kıyafetler alınabileceği söylenmiş. Kalacak yerler başlığında lüks oteller, büyüleyici butik oteller ve bütçe dostu pansiyon seçeneklerine yer verilmiş. Son olarak turistik yerler için ise Ulu Cami, Yeşil Türbe, Uludağ, Cumalı Kızık Köyü ve Bursa Türk Hamamları örnek olarak yazılmış. İkinci sorumuzda devam edelim. Write down a short paragraph about your favorite festival by answering all the questions below.
Aşağıda verilen bütün soruları cevaplayarak sevdiğimiz bir festivalle ilgili kısa bir paragraf yazmamız istenmiş. Yazılan paragraf kullanılacak cümle yapılarına ve ifadelerine göre değişiklik gösterebilir. Ancak önemli olan paragrafta festivalin isminin ne olduğu, nerede gerçekleştiği, insanların festivali ne zaman, neden kutladıkları ve festivalde ne tür etkinliklerin gerçekleştirildiği sorularının cevaplarının verilmesidir. Şimdi verilen örnek cevabı birlikte okuyalım ve inceleyelim. My favorite festival is the Ramadan Feast. It takes place in many countries around the world where Muslims live. People celebrate it at the end of the holy month of Ramadan. People celebrate it to mark the end of fasting and to show gratitude for the blessings they have received during Ramadan. During the feast, families come together to share delicious meals and exchange gifts. Paragrafımızın birinci cümlesinde festivalimizin ismi verilmiş. İkinci cümlede Müslümanların yaşadığı birçok ülkede kutlanır ifadesiyle nerede gerçekleştiği açıklanmış. İnsanlar Ramazan bayramını Ramazan ayının sonunda kutlarlar ifadesiyle festivalin zamanı, İnsanların bunu orucun sonuna geldikleri için kutladıklarına ilişkin cümleyle kutlanma nedeni, son cümleyle de bu festivalde yapılan etkinlikler ifade edilmiştir. Sizler de seçmiş olduğunuz bir festival, bayram ya da özel bir günle ilişkili örnekten yararlanarak bir paragraf yazabilirsiniz. Sıradaki sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Read the text below and write down the correct words matching the given definitions. Soruda metni okumamız ve verilen tanımlara karşılık gelen doğru kelimeleri yazmamız istenmiş. Metnimizi okuyalım. We can consider Canan Dağdeviren a heroine because of her contributions to healthcare and science. She is a clever scientist from Istanbul, Turkey. After studying physics engineering at the Hacettepe University, she obtained a Master of Science degree from Sabancı University. Then she won a scholarship for study in the United States. She conducted research on material science and engineering there. She invented wearable sensors capable of monitoring vital signs which detect health conditions of people. Metinde bilim insanı olan Canan Dağdeviren'le ilgili bazı bilgilere yer verilmiş. Şimdi aşağıda verilen tanımları okuyalım ve cümlede geçen kelimelerle eşleştirelim arkadaşlar. A woman who is admired for doing something extremely brave ifadesiyle oldukça cesur bir şeyi yaptığı için hayran olunan kadın denmiş.
İlk cümlede geçen heroine kelimesini bu tanımla eşleştirebiliriz arkadaşlar. B'yi okuyalım. To get something that you want, especially through your own effort, skill or work. Bu ifadeyle kısaca istenilen bir şeyi elde etmek denilmiş. Metinde geçen Sabancı Üniversitesi'nden bir master derecesi aldı cümlesindeki obtain bu anlama gelmektedir. Verilen kelimeyi tanımın karşılığı olarak yazalım arkadaşlar. Son olarak an amount of money that is given to someone by an educational organization to help pay for their education ifadesiyle bir eğitim kurumu tarafından birinin eğitimini desteklemek için verilen para denmiş. Metinde geçen Amerika'da çalışmak için bir burs kazandı ifadesindeki scholarship bu anlama gelmektedir. Bu kelimeyi de verilen tanımın karşılığı olarak yazıyoruz. İkinci senaryomuzdaki son soruya geldik arkadaşlar. Imagine that you are a heroine or hero. Write down a paragraph including at least 5 sentences about your personality, strengths, weaknesses, abilities and dreams for people and the world. Soruda bizden bir kahraman olduğumuzu hayal etmemiz ve kişiliğimiz, güçlü zayıf yönlerimiz, yeteneklerimiz, insanlar ve dünya için hayallerimizle ilgili en az 5 cümleden oluşan bir paragraf yazmamız istenmiş. Yazılan paragraf, kullanılacak cümle yapılarına ve ifadelerine göre değişiklik gösterebilir. Ancak önemli olan paragrafta yönergede verilen konuların ele alınmasıdır. Şimdi verilen örnek cevabı okuyalım ve birlikte inceleyelim. I am a kind and helpful hero. I desire to bring positive change to the lives of others and contribute to a better world. I am brave and never give up when facing challenges. However, I sometimes trust others too much and feel deeply hurt. I have special powers like being very strong, being able to heal, and talking to animals. I want to use these powers to fight against bad things, protect people who need help, and make sure everyone is happy and peaceful. İyi kalplilik, yardımseverlik, cesaret ve zorluklar karşısında pes etmeme, bu kahramanın kişilik özelliklerini ve güçlü yanlarını göstermektedir. Başkalarına çok güvenme ve onlara kırılma kahramanımızın zayıf yönleridir. Çok güçlü olma, tedavi edebilme yeteneği ve hayvanlarla konuşabilme kahramanımızın özel güçleridir. Bu güçlerin kötülüklerle mücadele, yardıma ihtiyacı olan insanların korunması ve herkesin mutluluğu, huzuru için kullanılması kahramanımızın hayallerini göstermektedir. Sizler de bu örnekten yararlanarak kahramanınıza ilişkin bir paragraf yazabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, örnek senaryo çözümlerimizin sonuna geldik. Hepinize başarılar dileriz. Hoşça kalın.